Ya hafta sonu ev tamamen bizim olacaktı. Çok eğlenirdik. Akşamları barbekü yapardık. Müzik dinlerdik, dans ederdik.
Dans mı? Evde dans mı edecektik kendi başımıza?
Ya veya film izlerdik. Mesela Star Wars. Ya 6 film birden. Cumartesi başlasak pazara anca biter.
Ay Mert yeter tamam. Neredeyse Mira'nın gelememesine sevineceğim şimdi.
Ya öyle demeyin. Ben de gelmeyi çok istiyorum. O kadar güzel olurdu ki. Hem ben size yemekler yapardım. Hatta ne yapsam acaba ya?
Bana bak, hiç boşuna havaya girme. Annen seni bu hafta sonu hayatta bırakmaz.
Peki cuma gideceğimize bugünden gitsek?
Aa, ya olabiliyor mu öyle bir şey?
Vallahi Beren okula ekmeği dünden hazır zaten. Benim de sınavım yok. Azıcık idare edersiniz beni. Cuma günü ben dönerim. Eğer isterlerse onlar da pazar günü dönerler. Böylece herkesi mutlu etmiş oluruz.
Asıl soru annem bunu kabul eder mi?
Dur ben bir arayayım bakalım ne diyecek.
Aa, hemen ara, hemen sor. Büyüksün Mira, devbüyüksün.net.
Efendim Sude Hanım. Evet, dinliyorum. Ya. Olur. Neden olmasın?
Hoplayıver çekirge, bıdı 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 çekirge, benim canım çekirge, bıdı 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 çekirge.
Oğlum bir dur. Heh.
Elimi öpeceksin sayın kardeşim. Hafta sonu problemini tamamen çözmüş durumdayım.
Mira nerede?
Gitti gitti, bırak gitsin. Bırak gitsin, bir an önce hazırlansın, annesiyle daha gitsin ki hafta sonunda tıpış tıpış dönsün.
Ne diyorsun oğlum sen?
Evet işte, Mira annesiyle Kaya bugünden gidiyor. Hafta sonunda buraya geliyor.
Vallahi mı?
Hem vallaha hem billaha. Annesini ikna edip planı değiştirdiler. Şahane değil mi?
Süpermiş.
Efendim babacığım.
Ne yapıyorsunuz?
Hiç okuldayız zamanla.
Sınavın nasıl geçti?
Sınav yarın, bugün boş.
Öyle mi?
Aha. Ne oldu ki?
Ya nasılsın diye aradım. Görüşürüz o zaman.
Ha tamam. Ya baba. Ya ben akşam eve geç gelebilirim. Bugün Tuğçe'ye söz verdim de onlarda ders çalışacağız.
Tamam. Bir şey olursa ararsın. Görüşürüz.
Görüşürüz, görüşürüz. Hadi ben Tuğçe'yi bulmaya gidiyorum. Görüşürüz.
Tamam hadi.
Bugün yoktun yine meydanda.
Kütüphanedeydim. Telefonum kapalıydı. Neyse aldım haberlerini. Hafta sonu buradaymışsın.
Evet, konuştum annemle, hallettim. Bugün gidip hafta sonu döneceğim.
Çok iyiymiş, çok sevindim.
Görüyorsun, senin için dağları aşıyorum.
Bir tanesin sen.
<laughs> Ama bugün seni göremeden gidiyorum.
Evet, o kötü oldu. Neyse ki 2 gün.
Cuma akşamı buradayım. Hem size yemekler yapacağım.
Hadi bakalım. Ha, dikkat et. Düşüp kırma bir taraflarını. Acaba daha sana iyi gelecek mi? Doktorunla konuştun mu?
Kaymayacağım ama sorarım. Bakalım özleyecek misin beni?
Bakalım.
Tamam, çok öptüm.
Ben de. Seni seviyorum. Alo? Alo.
Mert'le konuştun mu?
Evet konuştum. Yarına sınavları varmış. Tuğçe'lerde çalışacaklarmış. O yüzden söylemedim gittiğimizi.
Aa.
Sağ ol Burcu.
İyi yolculuklar efendim.
Görüşürüz.
Mert'e niye söylemedin anlamadım.
Ya adam gibi çalışsınlar işte. Şimdi kaytarmaya kalkarlar. Zaten bugünlerde bizimkisi kelebek avcısı gibi geziyor. Akşama kadar haberleri olmazsa plan yapmaya vakitleri de kalmaz.
Hafta sonuna kadar ev onların bir tanem. Bugün azmazlarsa yarın azarlar kesin.
Kendileri bilir.
Gizli gizli kaçıyoruz yani.
Vallahi kaçıyoruz. <laughs> Hop.